İnşallah.
Sen hangisisin ya, buradasın?
Ben geldim kanka. Hoş geldin İlhami bu arada videoma. Ben direkt giriş yaptım.
Hoş buldum. Sen de hoş geldin. Gene kadın karakter seçmişsin.
Lan ben hiç bakmıyorum karakter kadın mı erkek mi kız mı hiç bakmıyorum ki. Ben direkt alıyorum abi.
Ana ekranda seçebiliyorsun da evet.
Yok hiç bakmıyorum ben.
Neyse olsun bakalım.
Ya o kadar oğlum. Zaten ben kimseyi görmüyorum. Kimse beni görmüyor. O kadar da mühim değil yani.
Aynen öyle.
O kadar da. Takmayın arkadaşlar. Yani cinsiyetçi bir insan değilimdir asla.
Evet, dükkanımız açılmıştır arkadaşlar.
Evet.
Marketimiz açılmıştır.
Gel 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 gel.
Hemen al market. Gel gel gel.
Bak hemen alın gidin.
Bizden aldınız mı?
Hemen alın gidin. Anladınız mı? Hemen al git yani.
Aynen öyle.
Evet kardeşim. Neydi lan o? Çocuk vardı ya. Unuttum ben.
Hemen al git. Hemen al git.
Oo, sesin kesiliyor senin var ya bende.
Evet arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz bu arada? Size de böyle bir selam vereyim. Direkt videoya giriş yaptım. İyiyseniz ya da kötüyseniz yazın yorumlara.
Ama kasada bekliyordum.
Dertleşelim biraz.
Oğlum benim internette mi sorun var lan?
Ben baktım kasaya. 36.30.
Benim internette sorun var galiba. Sende de olabilir bilmiyorum da.
Buyurun.
Nakit mi kart mı? Kart hemen hemen.
Müşteriye bakalım Barış Bey.
5.40 5.40 buyurun.
Kart demek $8. Tamamdır. Buyurun.
Gelin lütfen. Hızlı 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 hızlı.
Ve hırsız var mı diye her ihtimale karşı bakayım ya da malzememiz eksik mi?
Arkadaşlar 8 dolar. Buyurun. Ne istiyorsunuz bacım?
Yine kart.
Hemen yardımcı olabiliriz.
7.20 buyurun.
Oyun iki kişi oynayacak bir oyun değil de işte. Çünkü iki kişi kasaya baksa, ikisi şeye baksa.
Bilmiyorum, Eren'le oynadık aslında biz bunu. İzlemediyseniz önceki videoya gidip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hemen sağ yukarıda şu tarafta.
Nakit 4.90 para üstü 10 kuruş vereceğiz.
3.50 para üstü yok.
Buyurun.
Kart.
Öyle öğrendik ya. Daha şimdi daha rahat oynuyoruz ya.
Yine kart güzel. Kart severiz.
4.50.
Kart kolaylıktır. Neyimiz eksik? Honeybee'miz eksik. Hemen Honeybee.
Sen bak bakayım eksik bir şey var mı?
Sipariş keselim.
Ben kasadayım.
Siparişimizi geçiyoruz. Geldi.
50 dolar gitti. Bizim buralara büyütmemiz lazım ya. Ben daha ilk bölümdeyim de. Yine de büyütmemiz lazım.
Önce bir gelişelim bir dur hemen. Nereye büyüyorsun?
Ne mi lan öyle?
Hemen senin kasaya bakıyorum. 3.50. Tamamdır.
Şimdi
Yine bekleriz, yine bekleriz.
buyurun. Her gün bekleriz. Yeni yeni bekleriz. Hemen alın gidin.
Hemen alın gidin, aynen öyle.
14.50 para üstü 35.50 vereceğim.
Müşteri memnuniyeti bizim için önemlidir.
Buyurun.
Buyurun para üstünüz.
Akıyor bu akşam maşallah.
Neyimiz eksik?
Yani şu an etrafa iyi bakmamız lazım.
Rice eksik. Hemen pirinç.
Yine hırsız mırsız gelmesin.
Aynen öyle. Hırsız gelmesin. Buyurun pirinç.
Sen ne istiyorsun bacım abim? Tamam hemen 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 hemen. Lan gitme hemen yani kart ne tercihimiz kart.
Geldim. Burada bir puanımız var. Şuraya harcıyorum.
Nereye?
Geldim.
9.30. Var ya.
2.80 para üstünüz.
Pardon. Hepsini 30, hepsine 1 saat vermek istiyorum müşteriye. Dur bakayım. 1.90.
Adam 1 sentle iş yapıyor.
Bak bak bak. Bak bak. Bak böyle oluyor.
Yine bekleriz efendim. Yine bekleriz.
Böyle vereceğim.
Meyveli yoğurt istiyorlar. Daha yeni açtım ya. Nereden öğrendiniz meyveli yoğurt olduğunu bizde? Daha Barış'ın bile haberi yok ben onun sipariş şeyini yaptığımdan, açtığımdan.
Ne ya, meyveli yoğurt mu?
Evet. Müşterimize hemen haberi olmuş. Olmadı ben şuraya bir tane şey koyayım ya.
Ne?
Millet madem bu kadar istiyor.
Ne koyacaksın lan?
Dolap dolap.
Müşteri geldi.
Tamamdır. Müşteriye bakalım. Ben bir sipariş vereyim.
Sen bir almış. Dolar, 3 dolar istiyorsun.
Hızlıca yoğurt,
Buyurun.
dondurmalar falanlar filanlar.
Tek kasa. Mehmet Bey kasa lütfen.
Bayağı paramız gidecek şimdi.
Ne kadar gidiyor?
Çok paramız gidecek.
512 dolar ne oğlum, ne yaptın? Ne aldın öyle?
Bir sürü şey sipariş ettim.
Ne sipariş verdin? 7 dolar. Hemen buyurun. O ne?
Şimdilik benim kasayı kapatıyorum. Sen kasaya baksınlar.
Tamam, tek kasadan, tamam ben tek kasadan idare ediyorum. Sıkıntı yok.
Tamam, ben malzeme çekiyorum şu anda. Restock yapıyorum.
4.50 4.50 buyurun. Buyur ablam, ne istemiştin?
Bolca peynirimiz var.
Nakit 10 dolar.
Bunu çöpe atalım.
Verdi. 10 dolar parası mı? Buyurun.
Bunlara daha fiyat şeyi koymadım bu arada. Onları da koyacağım.
Ya bir su için var ya. Buyurun.
Lap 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 lap.
2 su 3 dolar hemen.
Fırlattık. Hemen geldim.
Buyurun.
Kaç? 183 1.83. Buyurun.
Zaten alışveriş yapmasanız iyiydi ama neyse.
Ne?
Alın bakalım. Daha yeni koyduğum malzemelerden alıyorlar da.
Ha. Aslında sonuç olarak müşteri yani.
Fiyat koymadım onların üzerine.
Sıkıntı yok.
Alsınlar alsınlar, sıkıntı yok da biraz üzerine şey bindirecektim. Kârımızı bindirecektim.
Bindir bindir. Önce şey bindir sonra indiririz.
Aynen.
15-15. Hep böyle yapıyorlar ya.
Türkiye şartlar. Bu ne lan? Sütü buraya koymamam mı gerekiyormuş? Ben niye ikinci şeyi yaptım ya o zaman?
81. Buyurun. Mehmet Bey, İlhan Bey kasaya lütfen.
Neyse tamam, bu da gitti.
83.
Hemen geliyorum. <chuckles>
Buyurun.
Şöyle.
Müşteri maşallah dükkanımız yeni açıldığı için hemen müşteriler çoğaldı.
Hadi 1.20 geçirelim buradan.
Buyurun.
Siz kasaya bakın, ben buradan biraz onlara yardım yapıyorum.
9. Tamamdır. Hiç sorun değil. Tamam buyurun. Siz ne istemişsiniz? En yeni ürünlerimiz, sıcak sıcak ürünlerimiz, her zaman taze ürünlerimiz.
Ya ya ya.
Dur lan yanlış yaptım.
Şimdi eğilebiliyorduk değil mi?
Buyurun.
Eğildim, tamamdır.
Kart 11.45.
4.20.
11.45. Buyurun.
Şöyle şunu 3 yapalım direkt.
Nakit 803 197 1.
1, 0, 2 tamamdır. Malzememiz eksik. Hemen bakıyorum neyimiz eksik acaba?
Buyurun. Yakamayın abi ya.
Ha, buradan görünüyormuş zaten.
13.85 6.15.
Suyumuz eksik. Su sipariş veriyorum. Şeker sipariş veriyorum.
Buyurun.
Bir de tuz.
Hızlandık ha. Akıyor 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 akıyor.
Maşallah maşallah.
9.80 10.20. Buyurun.
Buraya sularımızı koyuyorum.
2.5. 2.5 vereceğim mesela parası.
Suyumuzu koydum.
Buyurun.
Ve şeker. Şekerleri şuraya koyuyorum artık.
Lan bu müşteri hepsi birbirine çok benziyor. Peki 37 vereceğiz sana.
Akraba evliliğidir.
Ha. Buyurun.
Tuzumuzu da şuraya koyalım bari.
3 dolar. Hayır ya, hayır. Geri alamıyoruz burada ya.
Yanlış yere koyunca fiyat şey mi oluyor ki acaba?
Ya
Fiyatlara tekrar bakacağım.
Ya 2 dolar fazla gitti ya.
Hızlıca bir fiyat güncellemesi. Sıkıntı değil.
14.40 35.60 vereceğim ben sana.
Sizin maaşınızı keseriz Barış Bey.
<laughs> Ay be, hemen maaş kesintisi. İşte bunlar böyle böyle zengin oluyor arkadaşlar.
Hemen. Kapitalizm.
Garibandan alıp kendi ceplerine koyuyorlar.
Bir şey çalan olmadı değil mi? Pardon.
12.20. Şu an ben görmedim valla.
Çalan görünmüyor.
Buyurun.
Evet. 4 lira para üstünüz. Buyurun.
Kart mı? Okey. 6.40 6 diyelim. Nokta 40. Buyurun.
10 kuruş mu? Buyurun 10 kuruşunuz.
Maşallah maşallah. 10
Hemen 12.90 para üstünüz.
10.70. Buyurun bacım buyurun.
Buyurun para üstünüz. Yine bekleriz, yine bekleriz.
7.70 7.10 pardon 7.10.
Ben şunu yanıma alayım da.
Buyurun.
Belki birini dövmem gerekir. Hırsız falan denk gelirse.
Bu neyse lan sen. Nereden de bulamadın oğlum?
Dur işte şurada. Heh.
4.40 4.50 pardon 4 4.50 buyurun.
Neyimiz eksik? Pasta pene eksik de alan var mı? Alan da yok. Makarna eksiğimiz var ama alan yok zaten. Sıkıntı değil.
Ama bakamıyorum ben bir şey.
Barış Bey kasaya lütfen.
Geldim ya kasadayım ben zaten. Aa, siz yoksunuz kasada.
Aa, ben kasanın başındayım.
Buyurun.
Bugün iyi bir para kazanmamız gerekiyor. Ben bayağı bir şey satın aldım.
Hı. Elimize patlıyormuş onlar. Ne bilelim.
Honeybee ne kadar hızlı bitiyor ya. Ben Honeybee'nin biraz fiyatını artıracağım. Çok hızlı bitiyor çünkü.
Ne, aynen hangisi daha fazla şey görüyorsa, revayet görüyorsa ver. Revayet midir? Revayet midir ne lan?
Hangisi daha fazla revaçtaysa.
Baştaysa aynen. Tamam bindir onu. 14 vereceğim ben sana.
Şuradan 3 madem bize şey geldi.
Buyurun.
Şöyle 3.20 yapalım. Bunu da
15 40. 15 40.
2.30 yapalım. Yapamadım.
Buyurun.
Görünüyor demek görünüyor evet. Olmadı kamera biraz daha aşağı alırım eğer görünmüyorsa.
14 8
3.30.
68 40.
Benim burada olmuş. Hemen geldim, ilgileniyorum. Bir tane daha kasa açmamıza gerek yok bu arada.
Yok, gerek yok.
Hep derler ya, başka kasa açmıyor musunuz falan diye.
Yok, açmıyoruz. Başka kasamız yok.
Açmıyoruz.
Bitti. Hiç gerek yok.
Evimizin kahyası mısınız? Açmıyoruz.
Biz bunlardan komisyon alak mı?
Alalım.
Fazla fazla keselim.
Su için mi geldin ya? Olur.
Mesela 6.50 kessem nasıl olur bunda?
Komisyon keselim.
6 nokta.
Kesebiliyorsan kes.
Yok, kesilmiyormuş kanka.
İzin vermez.
Kartta direkt neyse onu alıyoruz.
Makarna isteyen var. Ben makarna siparişi vermedim mi ya?
Peşini.
Vermemişim.
Ama şeyde de fazla para önce geri alamıyoruz. Markette.
Evet.
Çok saçma abi ya.
Bunu nasıl geri aldığımızı bir bulsak iyi olur aslında. Çok fazla paramız gidiyor.
Bilenler yorumlara yazsın arkadaşlar.
Bilen varsa yorumlara yazsın arkadaşlar.
Bazen fazla ekleyebiliyoruz ya. Hızlı hızlı geçtiğimiz için. 20.
Buralar biraz karanlık kalmış. Ama şimdi ışık falan eklemeyeceğim. Çünkü paramız az.
Şu an yok. Şu an hiç gerek yok. Şu an bizim ürünleri çoğaltmamız lazım.
Şu an fakiriz biraz. Hiç pahalı bulan yok mu ya malzemeleri?
Şu an.
Gibi. Ben bunların fiyatlarını biraz daha arttıracağım. Madem kimse pahalı bulmuyor.
Arttırırız abi. Çünkü en azından 1000 dolar bir yapalım bugün ya.
Görünüyor değil mi?
Gün kapanacak oğlum birazdan zaten. Saat 9 olmuş.
Otomatik kapanması var, açmadıydım.
Günün mü?
Kendimiz kapatalım diye.
Ha, açadan keşke ne gerek vardı.
Açayım mı?
Neden?
Yani bence gerek yok.
Neden bilirdik neden? Saate uygun olur.
Yani bir hırsızlık mırsızlık olursa döveriz, ondan sonra kapatırız diye.
Ha. Sıkıntı değil benim için kanka.
Şimdi şunu şöyle koyalım.
Yanlış yaptım sandım.
Kart, nakit dediniz.
10.50, 39 50.
Böyle 35, 36. Buyurun. Para üstünüz.
50 buyurun.
Kart demek tamamdır.
Siz de istiyorsunuz.
Ben hızlıca kart.
Nakit 5.60 vereceğim ben sana.
Evet.
5.
Pahalı buluyor mu? Bulmuyor. Vallahi bulmuyorlar bu arada.
Buyurun. Su, gevrek, kek, kek, süt, nakit 37.50.
Ben geçirmeye devam edeyim bari bunları.
Geçir geçir yapacak. Çünkü bize para lazım. Çok para lazım.
Şöyle 4.50 yapalım bunu. Şunu da 3.50 yapayım.
Ne yaptım fiyatları?
Fiyatlarda biraz geçirdim.
60.
Hop. Su böyle kalabilir belki ya. Bunu da 2.50 yapalım.
O onu çekeceğim ben senden.
Bunu 2.50 yapmışız.
Tamam.
2.70. Fazla abartmayalım. Şunu da 3.50 yapalım.
Bunu 2 yapmışız.
Ne istiyorsun vereceğim ben sana.
2,5. Hızlıca.
2.60 vereceğim ben sana.
2,5 yaptık bunu da. Kasamız boş, güzel.
Gel kasa.
Ha, iki kasaya da bakıyorsun sen.
Bakıyorum bakıyorum, hızlı bakıyorum.
Yılın çalışanı.
Tabii oğlum lan.
Seni şöyle resmini çerçeveleteceğim. Arkaya asacağım.
10.70. Yani bekliyorum.
Barış Hanım Bey.
Hepsi bir arada.
<laughs> Hepsi bir arada. Ses erkek sesi, görüntü kadın görüntüsü. <laughs> Falan yok değil mi ya? Şöyle bir etrafa gene bakınayım. Gözümüzden kaçmasın. İsterseniz bugünü kapatalım Barış Bey.
Fark etmez olur.
Ve kasalarımızı kapatıyorum. Duruma göre günde kapatırız. Barış Bey.
3 yapalım biz ya.
Sesiniz geliyor, tamamdır.
Ben de.
Ben OBS'ten sesiniz gelmiyor gibi gördüm de.
Tamam, günü kapatalım ya.
Kapatalım. İşiniz bittiyse kapatıyorum. Günümüz kapanmıştır.
Oğlum. Bakalım nasıl bir kar mar. Ne?
Oh oh. Çok güzel kâr etmişiz.
X. Oğlum.
Çok güzel.
Eksideyiz lan. Bu nasıl oluyor oğlum? Eksi 1360 lira ne? Aa.
Eksideyiz, yapacak bir şey yok. Bugün daha fazla geçireceğiz insanlara, daha fazla kazanacağız. Başka çaremiz yok.
Tamam öyle yapalım, hadi bakalım.
Tamam, günü başlatıyorum.
Hadi bakalım sen günü başlat.
Gün başlamıştır.
Biraz zamlara bindireceğiz yapacak.
Şuradan sipariş verelim. Ne gelmiş? Soda şeyi gelmiş.
Tamam biraz bindireceğiz yapacak bir şey yok.
Eksideyiz ya. Şimdilik onlar kalsın bence. Bulamayan da bulamazsın. Yapacak bir şey yok. Ben şeyimi nereye attıydım? İçeri mi koydum?
Nasıl iliyoruz lan?
Gel gel. Hemen al market. Hemen al market.
Hemen alın hemen bitsin arkadaşlar.
Bizden almadan gitmeyin. Bizden aldınız mı?
En uygun market. Bura market.
Kola arıyor, soda arıyor. Ben onları nasıl karşılayayım?
Bize gelisi bu abi zaten ya.
Siz ne istiyorsunuz? Ben kasaya bakıyorum hemen Barış Bey.
Kasaya bak.
4.50. Tamamdır.
Buyurun.
Kola arıyor, soda arıyor.
Şimdi ben onlara nasıl para harcayayım?
9 dolar.
Kolaya, sodaya param yok.
Ya şu an yapacak bir şey yok.
Biz fakiriz.
Şu an mecburuz ama bindirme. O 1300 doları çıkarmamız lazım bizim zararını 1300'ün.
Evet. Siz bunlara beşli rakamlar mı koydunuz? Evet, birinde beşli rakam var.
Valla ben bir şeyler yaptım.
Beşli rakamlar koymayın lütfen. Daha kolay iş yapalım. Beşli birli rakamlar koymayın. Kasaya bakıyorum. Direkt onları ben sıfırlı rakamlar koyuyorum ki daha rahat iş yapalım diye.
Dur lan.
38,55 para üstünüz.
Bir tane kalmış. Bunu güzel bir yükseltsem.
55. Buyurun. Diğer kasaya gidiyorum. Geldim. Patlama lan, patlama. Heh. 55.
Yapamıyorum.
Buyurun para üstünüz.
Geldim, hemen geldim.
1.30.
9,5 50 kuruş.
Buyurun para üstünüz.
Buyurun hemen parasınız. Siz ne aldınız? Nakit hemen 54 vereceğim ben sana.
Şunun fiyatı 50 yapalım. Şunun fiyatı üzerinden bir düşürelim.
Kafayı yersin ya.
Tamam.
4
3.99.
nokta 30.
Satış hilesi mi yapıyorsun? 3.99 ne lan?
He. İndirimde al bunlar.
Adam işini biliyor ya.
Tamam.
Müşteri kandıracak. Kesinlikle 4 dolar değildir.
Değil, değil.
3.99.
3 dolar olsa nasıl alırdık? Lan Yılmaz gibi 3999 lira. 4000 olsa nasıl alırdık? 2,5. Ya kart vermeyin. Komisyon kesiyor devlet ya.
Yoksa alamayız.
Ya bunun komisyonu ödeyeceğiz biz ya.
Komisyonla falan uğraşmak istemiyoruz.
He ya. Çiki çiki baba.
İkinci günümüzde bittikten sonra videoyu bitireceğiz arkadaşlar bu arada.
Uhu.
Biraz uzamış. Bugün karla kapatmayı planlıyoruz.
İnşallah.
38.
İnşallah kârla kapatacağız bunu.
İnşallah.
Hızlı hızlı iş yapmamız lazım. Bir de biraz zaman bindirmemiz lazım. Anca öyle kârla kapatırız.
Şimdi soda isteyenler var. Soda da alacağım ama alırsam sıkıntıya girebiliriz. Nasıl 2.71 oldu lan?
Ne kadar bir sıkıntı?
Kaç dolar ödeyeceğimizi bilmiyorum şu anda. Buna bakmadım.
Ya tamam kalsın şimdilik soda abi, yapacak bir şey yok.
Gelen geçen soda soruyor çünkü.
Tamam. Şu an girersek zararda diyorsan hiç gerek yok. Şu an eksideyiz.
Şu an zarardayız.
Hiç gerek yok. Ha. Ne göre hiç gerek yok o zaman şu an.
Hiç hırsız falan yok mu lan? Önceki günün şeyine bakmadım bu arada hırsız olup olmadığına.
Hırsım da benim ne diyorsun?
Hırsız dövelim biraz. Tabii ki olmasın. Yapmayın böyle şeyler ama.
6.50.
İnsanda bir eli kaşınıyor, böyle bir vurası geliyor.
Elim kaşınıyor de.
Bu nereden geliyor lan?
Ney?
2.99 para üstü ödemem gerekiyor.
6.
2.1 kuruş şeymiş.
Az önce fiyatları biraz güncelledim ya.
Saçma ya. Ne de yeni fiyatlara göre bakmıyorlar mı?
Ne bileyim.
Yoğurt bitmiş bu arada. Aa bak sütten dolayı ya. Sütü değiştirsene. 2.1 yazıyor sütte.
Değil mi? Ha, onu ben yapmıştım galiba.
Süte bak süte.
Onu ben yapmıştım galiba. O zaman tamam, o zaman 2,5 yapıyorum ben direkt.
Tam sayı yapalım.
Tamam, sütü direkt 2,5 yaptım ben.
Buyurun para üstünüz. Barış Bey'in kasaya da bakalım.
Seni de 3,20 yapalım. Seni de bir 4,10 yapalım.
4.70 30 kuruş. Buyurun.
Ya 10 kuruş 10 kuruştur abi yani. 10 kuruş zam var ya bizim neler neler yapar yani.
Aynen öyle.
Abi seni bir 10 kuruş daha arttıralım. Biraz revayet görüyoruz.
Kasalar birikmeye başladı Barış Bey.
Hemen bakıyorum.
3 dolar.
Tamam.
Buyurun para üstünüz. Bir adet tuz alıp mı geldiniz?
10.
Gerçekten. Buyurun.
Lan tek bir suyu kredi kartıyla ödeyen var ya. 3.80. Bu da
Tuzu kredi kartıyla ödeyen var. 70 kuruşluk tuz yani. Tuza geçirebiliriz bu arada.
o da açmadı ya.
Tuzun şeyini güncellemediydim.
3.20 kaç vereceğim ona? 1.80 vereceğim ben sana.
Tamam, şöyle bir bakın oğlum. Hiçbir hırsız görünmüyor. Evet.
Ama
Hoş geldiniz. Kart mı nakit mi? Nakit. Tamamdır.
aslında şey diyeyim, bir tane otomatik şey diyeyim sana, bir tane otomatik kasa ekleyebilsek aslında bizim için de çok iyi olur aslında.
1.20 para üstünüz. Buyurun.
Otomatik kasa.
2500 dolardı. Bu kadar paramız var mı sence?
Aynen 2500 dolar şu an o kadar paramız yok şu an 2500 dolar aslında.
Bir sol üstte bak bak. Evet.
Ya neden olsa bizim işimizi kolaylaştırırdı o yüzden ya.
Evet. Bu kadar paramız yok.
Bir de olsa.
Çok kolay olurdu ama işte yok yani.
O zaman şu an ne diye ne yapak biliyor musun? Onun için para biriktirek bence. Bir tane kasa için para biriktirelim en azından.
Para biriktirelim, biriktirmeye de işte malzeme almamız gerekiyor ya sürekli.
Aa, ürün malzeme de alamıyoruz. Doğru doğru. O zaman tek sıkıntı zam bindireceğiz.
Yani
Yapacak bir şey yok.
bindireceğiz. Tek tek zam bindireceğiz hepsini.
Kapanışta zamla bitirelim o zaman. Zamlar yapalım kapanışta. Anca öyle olur.
Zamla kapatmalıyız evet.
Kapandıktan sonra zamlara geçelim ya.
Zamlara zam geldi.
Mecburen abi yani.
Buyurun.
Yakıta zam geldi, ona buna zam geldi, elektriğe zam geldi yani. Ne yapalım biz de? Biz de mecburen zam yapıyoruz.
Elektrik parası da ödüyoruz burada.
Değil mi yani? Her şey parayla bu hayatta.
Aynen öyle. Su mu yakıyoruz arkadaşlar biz?
Şu anlara fiyat güncellemesi yapmayalım. Şu an bu fiyatlarla devam edelim. Kapanışta şey yapalım.
Tamamdır.
En son.
Olur.
Ha, kapandıktan sonra fiyatları güncelleyelim yani. Genelde öyle olur ya.
Şu an pek çok kişi aradığını bulamıyor bu arada.
Ya süt kalmamış diyor. O süt var.
Alalım mı sence?
Bir şey diyeyim mi? Şu an hiçbir şey almayalım. Bugün hani full bitirelim.
Almayalım mı?
Şu an buradaki hani bitene kadar saat 9'a kadar bitirebiliriz, hepsini bitirelim.
Tamam elimize kadar oynuyoruz.
Yeni ürün almayalım şu an.
Hadi bakalım.
Yani müşteri bulamazsa yapacak bir şey yok.
Tamamdır.
Başka markete gidecek. Ne yapalım? Biz şu an elimizdeki ürünleri bitirmeye bakalım sadece. Elimizdeki ürünler bitene kadar, o saat biterse sonra kapatırız.
Üç harfli marketlere gitmeyin lütfen. Biz onlardan daha ucuz satıyoruz.
Evet.
Zararına satıyoruz. Zararına. Aldın aldın.
Burada bizim bir karımız yok arkadaşlar. Bu zarar.
Full zarar aynen. 9 dolar. Buyurun.
5.20 hemen.
Vanilyalı yoğurt yok. Kola yok. Bizde de yok. Zaten bizde olmadığı için alamıyorsunuz da.
2.60.
8.80. Evet.
Buyurun.
Kart güzel. Kart severiz. Üzerimden bir Barış Bey geçti. Barış Bey ne yapıyorsunuz?
Alıyoruz. Hemen.
Barış Hanım Bey ne yapıyorsunuz?
Oğlum bir tane kek 2,5 dolara satıyorlar sana.
12.60. Hırsızımız bulunmamaktadır. Tamamdır. 4.50.
Soda, soda. Sodamız yok.
Buyurun.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani
Olmadığını biz de biliyoruz yani bu kadar üstelemeyin.
hani kusura bakmayın. İnşallah yarın sodamız gelecek.
Biz sipariş verdik, yarına geliyor.
Aa, benim ağrıdı.
4.70 buyurun.
Mesela marketçilik zor iş ya.
Market zor iş, evet. Arada hiçbir şey bulamadı, gidiyor.
Ya gitsin, başka müşterim yok bize ya. Müşteri müşteri gitti.
Müşteri yok musun?
Hava kararıyor.
Yoklar. Saat 9'a kadar çalışıyoruz.
Bir şey kalmadı ya şu 9'a kapanmasına.
Aynen öyle.
Şu pardon. Göremezsek.
Müşteriyi de dövmeyelim neyse.
Tamam, içeri burada şu an karanlık ya, benim de uykum getirdi biliyor musun?
Yani aklımdan geçmedi değil yani.
Ne?
Efendim?
Uykum getirdi diyorum, şu içerisi karanlık ya.
Müşteriyi dövmek bir an aklımdan geçti diyorum. Bitirir. Işık koyayım mı?
Yok yok koyma.
Olmayan paramızla.
Yok şu an hiçbir şey almıyor bak. Bak ürün bile almıyoruz, ürün.
Ürün almıyoruz, evet.
Kapanışta bakacağız. Ne eksik, ne var ne yok.
3.90 buyurun.
36 dolar. Abi direkt 15 dolar falan yok. Bana ben bonus dolar veriyorsun 2 saat ya var ya. Yani.
Sakin olun Barış Bey. Uykunuz bir açılsın.
Ana. Lan korktum oğlum, ne yapıyorsun lan?
<laughs> Uykun açılsın diye yaptım.
Aa. Lan uykun açısından insanın kafasına şeyler vurulur mu Allah aşkına? Nasıl bir vicdansızlık o ya? Tam aa. Az siktir. Evet. Oğlum saat 10.30 olmuş.
Tamamdır, kapatıyorum artık.
Kapat artık da.
3 sonuna geldik arkadaşlar.
Aa. Ah.
Artıdayız bu arada.
Artıyız çok iyi.
Ama
414 dolar artıyız. O zaman şimdi dükkanı açalım.
evet.
Fiyatları güncelleyelim ya da şu anda bitirebiliriz videoyu. Hiç sıkıntı yok.
Şu anda bitirelim. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşürüz. Hoşça kalın.
Bakalım. Arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz abone olursunuz, beğeniyorsunuz zahmet. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.